Bana bak, bu gezi işini unutma. Gidince aldırıyorum balıkları.
Aldır aldır. Benim de o %10'u unutmazsan sevinirim babacığım.
Öt deve, o ne?
O zaman %15 olsun.
Aferin kız, aferin gerçekten bak. Sende umut var, adam olacaksın, biliyorum ben, biliyorum.
O zaman %20'yi garantiledik babacığım.
Hadi ya. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ulan esnaf adam bu saatte dükkanın önünde uyur mu? Sosyetik.
Hoş geldin Aslan abi. Bir çay may bir şey söyleyeyim ben sana abi içeride.
Sağ ol, içmem içmem. Allah razı olsun. Dün gece uyuyamadın galiba.
Abi ben sabaha kadar boks maçı falan izledim de ondan bir uykusuz bir durum var.
Yalan söyleme Kubat, ben biliyorum ne halt ettiğini.
Yemin et.
Biliyorum tabii. Siz ne zaman dejenere oldunuz lan? Hemen hemen değiştiniz ha. Maskeli balolar, maskeli balolar, sosyetik kulüpler. Vay be.
Yok abi ben dejenere falan değil de Nihal'e de bir dejenere bir durum var abi. Yoksa ben diyorum evimizde oturalım tutturuyor gidelim de gidelim maskeli baloya. Ben de onu kıramıyorum gidiyorum. Yoksa ne işim var abi benim?
Oğlum sen adam değilsin ki, adam olsan yapmazsın lan, bir karıya sahip çıkamıyorsun. Be altında ezildin gitti kılıbık.
Yok Aslan abi öyle değil durum. Sen biliyorsun benim ellerim müsait değil abi. Ellerim müsait olsa ben geçiriyorum da. İşte bu ellerle bir yere kadar.
Kubat, bak sen ta beni tanımıyorsun yani. Belki tanıyorsun, çözemiyorsun. Bak bu son olsun. Bir daha duyarsam öyle kız kardeşimi sosyetik kulüplerde balolara maskeler takmalar falan, harbiden bozarım bak seni, samimi söylüyorum.
Tamam Aslan abi sen istemiyorsan gitmeyiz. Bitti abi balo malo yok öyle bir şey.
Bozarım, bozarım, sinirlenmemem lazım.
Tamam abi.
Ne yaptın, hallettin mi çırak işini?
Hallettim abi. Çırak hemen geliyor. Bugün hallettim.
Güzel, çok fazla para vermem söyleyeyim ha, dükkan ufak zaten.
Abi sana bütün zamanların en uygun çırağını buldum. Çok ucuza.
Hah güzel, adı ne?
Beşer abi.
Beşer mi?
Evet abi. Beşer Şaşar.
Beşer Şaşar.
Evet abi.
Bu ne lan tekelleme gibi? Dalga mı geçiyor oğlum bizde Kubat?
Abi ben nüfus cüzdanına baktım. Hakikaten Beşer. Beşer Şaşar abi bunun adı.
Beşer Şaşar.
Evet abi.
Evet abi, Şaşar soyadım.
Daha önce deneyimin var mı birader yani?
İşte hasbelkader var abi. Mesela hayvanların dilinden al. Mesela bu hayvan aç işte bak. Hareketsiz. Aç olduğu için hareketsiz. Onun için öyle yani. Abi.
Oğlum uzatma, tecrübelerinden bahsetsene. Daha önce 3 sene mezbahada çalıştım desene, anlatsana tecrübelerini.
Abi daha önce 3 sene mazbahada çalıştım.
Aa güzel, tecrübeli yani.
Çok tecrübeli abi. Yalnız burada bir şey unutma. Öldürmüyoruz, besliyoruz.
Evet, öldürmüyoruz. Burada besliyoruz, ilgi, şefkat gösteriyoruz. Tamam, okey.
Tabii tabii tabii, hayvan dilinden anlayacaksın.
Evet, doğrudur abi.
Öbürünü diyorum ki, oğlum şu hayvanı bir temizle, yosun tuttu diyorum. Baksana yemyeşil oldu ya. Burada bulmaca çözüyor arkadaş. Şimdi ben ne yapayım, nasıl sinirlenmeyeyim Kubat?
Yani anlatabiliyor muyum?
Çok haklısın.
Lütfen, lütfen gözünü seveyim kardeşim. Bak ben çok hassas bir adamım. Temiz ve titizim. Yani dükkan sidik kokuyor da affedersin ya. Dükkanın genel temizliğine bir bak, tamam mı? Müşteri gelirse, pazarlık yaparsa kov, fiş isterse döv. Yani sen kendine göre takıl burada.
Anladım.
Ama bak temizliklerini, yemlerini, beslemelerini ihmal etme.
Tamam.
Ben bir balık alacağım, çıkmam lazım. Sipariş var. Akşam teslim edeceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bu çok para falan da istemez ha.
Aman dükkan sana emanet. Ya parası marası mühim değil, konuşuruz. Anlaşırız her türlü. Hadi. Hadi.
Abi tamam, siz hiç merak etmeyin, ben hallederim.
Oğlum bak bizim komisyonu da unutma. İlk maaşını onu da halledelim, tamam mı canım?
Hallederim abi ben.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel besle hayvanları. Hadi bak hayvan beslemeyi biliyorsun.
Eyvallah abi. <laughs> Biliyorum tabii ben.
Kolay. Hadi bakayım.
Bu benim işim abi, sana ayıp ediyorsun. Kendine iyi bak Kubat abi. İyi günler abi. Bize 2, 4, 6, 16, 26 tane lahmacun gönderebilir misin abi? Ya biz susun, biz susun Allah rızası için biz susun ya. Bak burada telefonla konuşuyorum ben ya. Allah Allah. Hayvanlar. Alo. Ha abi ya kusura bakma işte hayvan. Efendim abi? Yok abi ben sana hayvan demedim. Bizim dükkandaki hayvanlara hayvan dedim. Abi yemin billah Kur'an ekmek çarpsın ben sana demedim abi. Çok özür dilerim gerçekten. Efendim abi? Acılı yemek isteyen var mı lan?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.